Oğlum kitapta hiç böyle bir şey yap falan demiyor.
Tabii bize. Okur musun bizim için?
Ben kitabı açamıyorum ha, başka kitapmış. This is our second base. We filled it with whatever we could save from the other. We don't know where the flood came from, but now it's all under ice. First month.
Oğlum okuma geçten kitabı.
Kanka. Ha, ben bunu okumuştum ya. Under <laughs> oğlum. Utku buzu kırmamız gerekiyormuş kanks. Ben fark etmedim. Şaka mısın? Utku yarma ya. Ya böyle.
<laughs> Gördün mü? Ego ora mı?
Dur abi.
Kanka bilemem, gidin bakın.
Bir dakika.
Tamam oğlum ben buraya geçmiştim. Ben burayı buldum hatta yani. Bayağı önceden buldum. İlk
Lan biz burayı bulmuştuk Utku.
server ilk başta.
Harbi lan.
Ya biz buradan geldik.
Oğlum hepimiz buradan geçmişizdir ya.
Abi. Tamam kazalım abi burayı.
Ha tamam.
Burada bir
Ha o mu?
Mekandayım beyler, alo.
Eyvallah.
Mekandayım, alo. Mekandayım.
Tamam gördüm gördüm. Ben de size geldim.
Ha, üçüncü ev burada.
Oğlum yine bu boş ev ama.
Tamam bura işte oğlum. Alıyor bir şey alıyor.
Oğlum o köpeğim.
Ha.
Bir şey ağlıyor olabilir mi sence Minecraft?
Ha.
Yani ağlıyor olsaydı kanka mod indirmesi falan gerekirdi ve ben sıçardım kanka, çıkardım oyundan direkt.
<laughs> Harbi.
Beyler kapıları unuttunuz galiba. Açılıyor kesin. Kesin burada bir şey var.
Chest mi var?
Kır abi.
First arrival at the valley was
Oğlum chest yok ki.
Kır anasını sikelim.
uneventful.
Dur dur dur.
The terrain forms the enclosure surrounded by...
Utku okusun. Bir dakika.
Bir dakika kanka.
Oğlum arkadaşlar öyle oynuyorlar.
Alın kanka. Okuyun. Nerede? Sorgu window.
<laughs>
Versene bana.
Al kanka.
Seslendirin kanka. Birini seslendirsin.
Gene bana geldi kanka.
Kanka emeceğim.
Bak Sir Gwindor seslendirsin.
Oğlum verin verin.
Sir Gwindor anlayabiliyor şeylerin, mevzuları.
Şuradan verin abi. Arkanızdayım.
Ege'ye gidecek.
Abicim bunu.
Bana mı gitti? Evet.
Evet.
Evet. Tamam. Ne varmış? Logs. Oo. Dr. Man. Ha, Dr. Brand bu. O neydi lan? Oğlum öleceğim, yapmayın. First arrival at the valley was uneventful. The terrain forms a complete enclosure surrounded by extreme mountainous formations. Şimdi diyor ki Vadiye ilk gelişimizde olaylar düz gidiyordu abi. Baktık ki dağlar çevreliyor. Lokallerde, yerellerde demiş ki biz bu dağlara border diyelim. Kaingrom adlı dağın garip formasyonundan bahsediyor burada. Dağın garip formasyonlarından bahsetmeye devam ediyor. Piramitlerden bahsediyor, bizim o geçtiğimiz piramitlerden. Kocaman bir vadi vardı. Ben ilk spawn olduğumuzda oraya inmiştim. Oradan bahsediyor. Log 2, mapping complete, haritalarma tamamlanmış. From elevated positions, the enclosure. Dağlar fazla birbirine benziyormuş ve çok simetrikmiş. Bu natural değilmiş, ondan bahsediyor. Rock samples show identical layering. Tıpatıp aynı taş formasyonu gözlemlemiş bu dağlarda. Sanki aynı anda oluşmuşlar gibi. Köylüler bu borderları evil olarak adlandırmış. Zaten geçtiğimiz bir köy vardı. Orada bir sürü tabela yazıyordu. Vibra evil, the borders are evil, don't trust the borders, öyle şeyler yazıyordu. Daha batıcıl bir yerleşme görülmüş. Bu daha practical ve daha istikrarlı, daha logical, yani daha mantığa dayalı. Vallahi bu uykum geldi yemin ederim. Yüksek şeyler görülmüş, dalgalar görülmüş ilk defa burada. Dağdaki göçük dolmuş hızlıca. İç mağara sistemleri artık ulaşılamaz. Hiçbir source kaynak bulunamamış. Çevresel okumalar artık dayanaksız oluyor. Yani temperature inanılmaz artıyormuş, sıcaklık. Tomorrow we will begin ascent of... Abi doğudaki borderlara şeye gitmişler. İncelemeye gidiyorlar. Eğer bu log devam etmiyorsa hipotezimiz doğru. Yani borderlar köylüleri korumak için değil, Eldervall'u kapatmak için kullanılıyor diyor ve bitiyor burada.
Ne oldu lan? Bir şey oldu ama.
Doğudaki şeye gideceğiz, evet.
Doğuyu nasıl bulacağız?
E, burası
Pusula.
Abi F3'te doğu yazıyor.
zaten doğudaki, tamam da burası zaten doğudaki yer kanka.
Ha.
Değil mi? Buranın daha ilerisine mi gideceğiz yani?
Dur bakayım, doğu mu ki bu? Facing yazıyor. Facing East diyor. Evet, doğu. Tamam, şu tarafa doğru gideceğiz işte. Borderları kötü olarak adlandırıyor. Bunun üzerine daha konu açmamışlar. Daha fazla mit yok yani.
Bir dakika oğlum, az önce ticket attım kanka, ona versene bakayım.
Western Settlement diyor. Abi dur. Dur dur oğlum bir dakika. Western Settlement diyor. Biz bunu nasıl kaçırdık? Abi batıdaki bir yerleşme farklı bir anlayış sergiliyor. Buradaki köylüler daha
Aha kalkanı
batıl inanç sergilerken buradaki köylüler. Oradaki Westerner'lar daha bilgiye dayalı bir anlayış sergiliyor.
Filozoflar.
Ne?
Yok.
al kanka şunu. Al kanka.
Beyler batıya gidiyoruz.
Hadi batıya gidelim. Buradan.
Buralara evet, West yazıyor.
Yemek ver.
Yemek kanka şeyiniz var mı?
Oğlum bende var, gel.
Fırınınız var mı? Bende baya yemek var, pişik değiller.
Bende fırın yok.
Var kanka.
Bende var oğlum, yemek var biraz ya.
Gel kanka, gel gel bana gel.
Attım sana hepsini.
Neredesin?
Oğlum, oranın da buranın ne alakası var?
Oğlum Efe'yi de çektim orada. Şu an West'e mi gidiyoruz? West'e gidiyoruz. Hı. Tamam, benim olduğum yere yakın ama. Bura olabilir mi benim? Ora değil.
Bura bilemiyorum.
Ora değil gibi.
Kanka mağaranın içi falan değil değil mi?
Şöyle, bura gibi ya.
Hayır.
Özellikle bu itlenmiş gibi bura.
Neresi?
Yok, onlar oluşuyor ya arası.
Oluyor mu öyle?
Ha, oluyor. Ben bayağı geçtim yani.
Şey patladı.
Yanından çok geçtim. Creeper patladı abi.
Tamam gidelim o zaman. Daha West'te herhalde. Kanı ses.
Yahşi Batı.
Buldum.
Burada.
Buldum beyler, buldum.
Neyi buldun?
Mekana buldum.
O evet burada.
<laughs>
Nere lan?
<laughs>
Ha, bulmuşsunuz. Gelsin.
Gelsin kanka, hakkıdır.
Arka.
Bedrock bakalım.
Ya bu ne ya?
<laughs>
Tamam bunu <laughs> yaz abi. ChatGPT at.
Bir dakika, ne?
At kanka şunu chat. Ha follow. Lan tersten yazmış. <laughs> Follow.
<laughs>
Follow not ur as nature's color
Follow nature's color when lit.
when lit. O şey diyor. Ateş yanınca abi kendini siker. Ateş mateş. Geç.
Yatak matak alın bu arada.
Ver abi şurayı, ver abi. Ver abi şurayı şey.
Dur dur, şunları da alalım.
Yatak değil de kanka şu adamın kanka aynen şu yemek kaynaklarını sök kanka direkt.
Sik abi onu. Adamı dür direkt.
<laughs>
Küçük var hani. Ha kütüphane. Ver abi kitapları. Buldum buldum. Oo meal recipe. Adamı oğlum buldum he. Kanka buldum.
Ne oldu? Ne buldun?
Knowledge falan. Al al şş, gel gel. Yani
At halime kanka, okusun hepimiz için.
<laughs> okuma yazma bilen ilk kişi.
<laughs>
<laughs>
Oğlum dur, hangisi lan? Meal recipe, knowledge, insight. Tamam, bunların hepsi.
Hep
Place the sausages. Flip the sausages. Bir şey bulmuşum.
şey buldum.
Crack the eggs into the pan.
Bir şey bulmadı, boş ver.
<laughs>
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 Inside the borders, how to survive. Never pass the borders, never question the borders, never enter the pit, never enter the pyramids, never pass the borders.
Never enter the pyramid.
Hepsini yaptık abi.
Pit mi? Ne piti lan?
Harbi kanka.
Ne ya?
Oğlum 30 tane mağara geçtik. Onlardan biri miydi? Hay ananı.
Karosu acaba bizim Cu'dan geçtik yani kanka. Oralardan biri falan mı acaba?
Ha.
Oğlum June nere lan? Tamam.
Versene bakayım bu Cu'yu ya bana.
Ah.
Ha, Cu'yu ver bakayım bana.
Bu önceki kitap. Ha, bak The Pit adlı bir kitap da var.
Dürdü dürdü.
The pit's purpose, meaning or construction is unknown. We found the entrance, but we cannot get any knowledge. Whoever we send down does not return. The pit's entrance is the cave on the top of Cairngorm.
Beyler atları yak.
Atlı niye yakıyorsun kanka? Onlar da güzel.
<laughs> Bir şey diyeceğim. O bizim geldiğimiz...
At ölme.
Ne oldu lan?
Kanka bak, a square vertical shaft descends beyond measurable depth. Bu mu acaba?
Abi şey diyor burada da.
O mu?
Oo!
Yani delik kanka bence bu.
Cairngorm beyler beyler.
Deliği bulduk mu beyler?
Ne diyorsun ya?
Beyler.
Hı.
He.
Cairngorm Dağı'nın tepesinde bir şeymiş, bölgeymiş.
Ya şu dağların isimlerini ama kanka.
<laughs>
Abi bilmiyoruz ki adamın adını. Nereden gidelim oraya ya?
Halim bak, dediğin şey tam doğru değil.
Borderları geçilmemeli. Ne oğlum, yazanı okudum az önce.
Oğlum kitapta yazanı söylüyor. Nasıl doğru değil?
Hayır kanka, yani kitapta yazan işte doğru söylüyor ama mantık yanlış.
They should not be passed. We don't know why they are there. We don't know if they are natural.
Böyle 500 IQ bir şey yapıp öyle böyle bir şey yapmamıştır ya.
We don't know if tamam. Abi geçilmemelidir borderlar diyor. Piramitlerden bahsediyor sonra.
Abi piramitlere bak. Sonra geleceğiniz dedi. Şimdi geldi işte. Bir şey yapacağız demek ki.
Piramitleri sakın rahatsız etmeyin. Onların şeyini bilmiyoruz. Birini çalıştırdım ben bu arada. Ondan sonra bütün girişleri biliyoruz. All of them are caves. Tamam peki. Whoever we sent down did not return.
Kanka bir versene be onu ya.
If one is going to the... Oğlum okuyorum. Neyse.
<laughs>
Bırak bırak <laughs> okuma yazma biliyor zaten.
Dur dur.
Siz de şunu pişsenize kanka o sırada.
Okuma yazma bilen ilk kişi mimi bayağı iyiydi bu arada.
Oğlum adam. <laughs>
Crafting table var mı ya? Yok mu?
Dur yapayım bir dakika.
Dur dur yaptım. Abi bu yeni evimiz bura oldu.
Dur dur yapıyorum.
Ben yaptım crafting table, onu yapıyorsun.
Ah.
Bir tanesi borderların dışındaymış. Çim piramit kanka en son şey yapılması gerekenmiş ama bence bu bizim sonra yapacağımız olaylar. Şimdi kanka bence bizim bu Cairngorm Dağı'nın içindeki mekanı bulmamız gerekiyor.
Utku en son ne yapmamız lazımdı?
Şş, al al hepsini attım.
Onu söylesen.
En son kanka şu
Base to.
dağdaki kanka deliği bulmamız gerekiyordu.
Oğlum bu Enchanted. Oğlum bu büyü lan.
Tamam, dağdaki deliği bulalım oğlum ilk.
Ve West'teki dağdaki delik mi?
Bulalım gelin. Hayır.
Gidelim dağa.
Bence kanka bence buradaki bahsettiği de gram fikri.
Hayır bak, sizin burada bir mağara girişi bulmanız lazım.
<laughs> Peki anayın ama
Lan bulmuştuk onu. Bulmuştuk onu, hatırlıyor musunuz mu?
hayır hatırlamıyorum.
Yok hatırlamıyorum.
Gene uyuyamıyoruz değil mi?
Ya
Gene salak gibi yatağı bıraktık değil mi orada?
Bıraktık tabii oğlum.
<laughs>
yatağa dürdüğümüz gitti o.
Bırakırsak eğer ayıp olur kanka. Ege bak ben kendimi öldüreyim siz de gidip alın kanka yatağı.
Uyudular kanka zaten.
KYS.
Kanka şimdi buradan da
YKS.
Kanka bulun artık.
Çok zor kanka bulamayız.
Oğlum deliğe gir diyor. Nereye gidiyorsunuz beyler?
Oğlum bu Kerem arkadaş bizden önce buldu sanki. He lan.
yok oğlum.
Buldu buldu net buldu.
Surda diyormuş. Suda anladım. Benim nerede?
Oğlum kardeşin her şey okey diyor çok. Abi şu delik diyorum ben size. Şu delik abi şurası işte. Buradan deliğin.
Neredesin oğlum?
Kanka bana minecart yok.
Tamam gel aşağıya gel. Burada var.
Elime ver kanka minecart'ı.
Şşş. Bir çekilsene azıcık ya şuradan.
Ha, bu ne oğlum?
Sen koşarak mı geldin buraya? Cam.
Ne oluyor kanka anasının cusuna geldim.
Tamam gel bak, biri ölmüş oğlum burada, görmedim mi? Gel oğlum işte.
Oğlum bura UFO'ya benziyor lan.
En aşağı atlamamız gerekiyor beyler.
Hayır geri zekalı.
<laughs>
<laughs> Oğlum. Tamam gel gel, water bottle clutch yapacağız.
Hayır salak, o da değil.
Yok yok.
Kanka buradan mı iniyoruz?
Yol var kanka, yol var o kadar.
Tamam tamam abi ya.
Buradan devam mı?
Abi gel ya, şuradan iniyoruz ya aptallar.
Ya kanka ben yoldan inmeyi sevmiyorum kanka.
Ya sizi gidi aptallar, gelin abi şuraya.
Macera aramak daha çok sarıyor.
Abi buradan atlıyorsun işte.
<laughs>
Ege dürdüm anasını mekanına. Ege mekanın anasını dürdüm.
Aa Beacon.
O oğlum ChatGPT'ye atın şunları.
Aa Çimen Beacon. Bu en son gitmemiz gereken yer beyler haberiniz olsun.
Bu ne lan?
They control the... Ha border yazıyormuş.
Light up the
Elmas, elmas buldum.
pyramids.
Kanka borderları kontrol ediyormuş kanka bunlar haberiniz olsun ayık olun.